Eşim söyleyince ben de şaşırdım zaten. Siz de arayınca ben de şaşırdım.
Burada biraz beklesen
Beklemiyordum yani.
Annenin yanına gel biraz daha. Aldın mı detay?
Bir şeyle ilgileniyordum çünkü alışveriş yapıyordum. Çocuğumun istediği bir ürünü almak istiyordum. O anda çocuğuma vurulduğunu görünce çocuğuma ne oldu oğlum, niye ağlıyorsun dedim. Çocuk dedi ki anne dedi bir şahıs dedi bana dedi vurdu. Neden vurdu bilmiyorum dedi. Sonrasında ben çocuğumla ilgilenirken dediğim gibi adamın şahsın gittiğini gördüm. Sonra ben çocuğumu aldım eve gittim. Bu benim içime dert oldu. Geri geldim mağazaya girdim. Dedim ki bana dedim böyleyken böyle. Benim dedim kamera dökümlerine ihtiyacım var. Ben bunları alıp ben bu şahsın dedim yakalanmasını istiyorum ve dava açmak istediğimi ilettim. Sağ olsunlar, teşekkür ederim kendilerine. Beni kırmayıp kamera görüntülerini yardımcı oldukları için.
Yardımcı oldular.
Gittim karakola. Karakol beni bir iki saat bekletti. Sonrasında benden çocuk için darp istendiğini söyledi. Darp için hastaneye gittim. Hastaneden darp raporlarını işte filmden, röntgenden, cerrahi bölümünden, doktorundan geçirdik. Sabah dediler rapor gelince alırsınız dediler. Sabah gittim, raporu aldım. Tekrardan karakola geldim ve şu anda elimde göstermiş olduğum ifademdir. Bu benim elimdeki ifademdir. Çocuğumun kafasına vurulduğuna dair ifade verdiğim kağıttır. Bunun şahsın bulunmasını istiyorum. Yani şahs bulunsun, cezası neyse çeksin. Bir başka evlatlar acımasın, yanmasın annelerin yürekleri.
Annenle beraber miydin o gün?
Evet.
Nasıl oldu? Bize anlatabilir misin peki sen de?
Ya ben makinenin içine sokmuştum elimi. Tam o sırada adam geldi kafama böyle vurdu. Ama ben o zaman ne oluyor şaşırdım. Annem de benim kafama ofalıyordu tabii acısı geçsin diye. Ben o zaman ne oldu hiç fark etmedim yani.
Korktu mu peki o an?
Korktum, gözümün önü karardı.